Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizi gördük, çok daha iyi oldu.
Tekrardan merhaba başkanım.
Tekrar hoş geldiniz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba gençler. Merhaba. O tanışmıştık daha önce. Merhaba, hoş geldiniz. Buradayız. Evet. Böylece evet. Şöyle karşıya bakalım. Şöyle gelin ya. Yakın. Olsun kardeşim. Bayrağımızı orada temsil etmeniz, gönderi çektirmeniz.
Daha iyi şartlar, daha iyi, iyi imkanlarda e, kamp yapma imkanı bulduk. Dünya Şampiyonası öncesi son kampımızı burada e, sizin sağladığınız e, bu güzel imkanlarla gerçekleştirmiş olmaktan mutluluk duyduk. Çek Cumhuriyeti'nin Nymburk kentinde Dünya Şampiyonası'na gidiyoruz. Bizim için önemli bir müsabaka.
Tabii şehrimizde spora birçok alanda belediye olarak destek veriyoruz. Birçok spor kulübümüze destek veriyoruz. Bu, bu tarzda kamplara, e, organizasyonlara destek veriyoruz ve bundan da son derece mutluyuz. Çorum'u spor şehri de yapmak adına e, güzel işlere e, imza atıyoruz ekibimizle beraber. Biz bütün sporcularımıza size güveniyoruz, inanıyoruz. E, büyük başarılar elde edeceksiniz. Buna yürekten inanıyoruz. E, Allah yardımcınız olsun. Biz de e, bu desteği vermiş olmaktan dolayı son derece mutluyuz. Bunu ifade edeyim.
Tane madalya elli sekiz.
Kaç?
Ya yakında var, şimdi alacağım, elli dokuz olacak.
Oo, elli sekiz madalyamız var.
Ya.
Bir tane daha alacağım.
Alacağım.
Bir tane de kupa var mı? Kupa da var burada.
Evet, Ankara'da aldım.
Kupayı da aldın.
Ankara'da aldım kupada.
Yani elli sekiz tanesini e, madalyayı dizdim diyorsun. elli dokuzu da yanına koyacağım diyorsun.
Bizim çektim. Evet.
Evet, seni alkışlıyoruz hep beraber.
Atletizm koşu.
Koşu mu?
Otuz attığımda iki yüz metrede yüz metre hepsi.
Seni tebrik ediyoruz. Sen de
Benim rekorum var. Eskiden, eskiden birinci olmuşum İzmir'de.
rekor kırdın.
Eskiden birinci oldum. Kademi geçtim.
Şimdi iddialı mıyız yine?
Evet.
Çekya'da alacak mıyız?
Evet.
Alacağız. Alkışlıyoruz. Bravo. Bravo, alacağız.
Ben o madalyayı alıp bütün öğrencilerime, hocalarıma kazanacağız ve hocalarımı ede etmek istiyoruz.
Hediye edeceksin.
Onlara
Bravo. Bravo.
Ee, toplam yedi madalya aldım.
Harika.
Ee, birkaç tanesi altın, birkaç tanesi de gümüş olarak. iki gümüş, beş altın aldım.
Çok güzel. Maşallah ya. Seni tebrik ediyoruz. Çekya altını bir tane daha ilave edeceksin.
Evet.
Çekya'da ilave olacak o.
Önemli olan kaybetmek değil, kazanmak da değil. Sadece burada Türk Türkiye'mizi temsil etmek.
Yarışmak. Önemli olan kazanmak da kaybetmek de var, ülkemizi temsil etmek. Bu, bu cümle hakikaten şu konuşmaların hepsine değer.
Ben de
Ülkemizi te- temsil edebilmek ne kadar güzel bir duygu değil mi?
ben de
Bayrak, bayrağı dalgalandırmak orada.
Babacığım, anneciğim, kardeşim, babaannem, dedem, siz istiyorsunuz. Sizin için birinci olacağım Çekya'da.
Anne, baba, abla, S S F, Don.
Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyor musunuz?
Söz mü?
Söz mü?
Söz. Bravo.
İşte bu.
Madalyayı alıp geleceğiz.